İki çay bir açık. Çay bir açık. Adam canı çeksin. Alabilir miyim? İki.
Açık mı? Tamam.
Bana dedi ya. Önde daha çirkin görünüyordu. Burada güzel görünüyor.
Ha, hadi kıyak geçtim size. Buyur Şerif emmi, buyur. Ah.
Teşekkür ederiz kardeşim. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun abim, afiyet olsun.
Allah ellerine dert vermesin.
Afiyet olsun.
Tavşan hareket üstünde.
Kahveciliğe nasıl başladık? Valla kahveciliğe nasıl başladık? Merkeze taşınalım diye başladık. Sonra dedik ki merkeze taşınırsak nasıl geçiniriz? Bir de onun derdini düşündük. Hani aslında çocuklar için taşınmak istedik ama geçim yolu gibi olarak düşündük. Bu kahvehane boştu, köyümüzün kahvehanesi. Başka bir arkadaş çalıştırıyordu. Bir üç dört ay burası boş kaldı, devam etti. Ya biz dedik biz yapalım. Geldik muhtarla anlaştık. Başladık.
Valla ilk köy kadın kahvecisi olarak Kırklareli'nde ben varım. E tamam. Onun haricinde yani iki yıldır da bu sektördeyim. Yani hem cinslerim çok takdir ediyorlar. Hani bir kadından yani bir kahveye gelip bir kadını görmesi çok hoşuna gidiyorlar. Hem cinslerim yani Kırklareli'nden gelenler. Tabii evet köyde olup da yadırgayanlar da var. Hani kadından kahveci mi olur? Hani biz işte bizlerde olmaz böyle şeyler deyip bizi yadırgayanlar da var. Ama sonunda herkes alıştı, kabullendi. Şimdi herkes takdir ediyor, herkes de seviyor. Sevilen bir insan olduk artık. Köyde bilmiyorum parmakla gösterirler. Bir numaralı kadın kahveciyim artık. <laughs> Mesela e, kahveci diyorlar, bakıyorum. Çiğdem diyorlar, bakıyorum. Genelde hanımağa diyorlar. Hanımağa çay getir. Hanımağa bardak boşaldı. Haydi be nerede kaldın? Bazen şişt pişt diyorlar. O, o zaman kızıyorum. Diyorum ki şişt pişt ne ya? Diyorum kahveci olarak çağır. Ya da adımı biliyorsun kahveci de. Kahveci demiyorsun. Ne bileyim Çiğdem ne? Hani dıştan gelen piş piş dedi mi ayar oluyorum o zaman çok kızıyorum. Sevmiyorum o tarz konuşma şekillerini. Erkekler mesela daha bir biraz daha şey oldu. Ee, kadın olunca kahvenin içinde erkekler bir tık daha böyle toplu oldu. Normalde bir kahvehanede her yerde bir izmarit bulabilirsin, atabilirler, e, sağa sola fırlatabilirler. Ama şimdi ben de öyle değil, bizim burada öyle bir şeyimiz yok. Şimdi bizimkinde daha bir farklı. Erkekler de toplu oldu, biz ona keza öyle.